Kütahya'dan Haber'de sizden gelen soruları cevaplamak için bir araya geldik. Kütahya'nın yöresel yemeklerinin en çok hangisini seviyorsunuz? Cimcik favorim. Ondan sonra toparlak olan sıkıcık. Valilik binası sizce güzel olmuş mu? Rengi ve görünümü nasıl? İlk gördüğünüzde tepkiniz ne olmuş? Yani bir farklı rengi var. Görür görmez herkesin dikkatini çekiyor. Sizlere birebir nasıl görüşebilirim? Yani birebir her zaman görüşebilirsiniz. Çavdarhisar, Aizanai'de sizin gelişinizle bir hareketlilik başladığını görüyoruz. Nasıl bir süreç bizi bekliyor? Şu anda hadi geçerken bir Aizanai'ye de uğrayalım modu var. Kütahya'ya dair hayal kırıklığınız oldu mu? İyi ki buradayım dediğim çok nokta var. Kitaplara ya da şiire özel bir ilginiz var mı? Bazen ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımla? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel. Kelimelerin ise kifayetsiz olduğunu. Kütahya Spor'a çok üzüldüm. E, bütün beklentim ve temennim onun ikinciliğe çıkacağı yönündeydi. Size Kütahya'nın uzun adamı diyorlar. Boyunuz kaç? Yani boyum bir doksan. E, uzun kelimesi ciddi anlamda benim hayatımın bir parçası.